Söylüyoruz. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Allah bir insanın ana babasına bile evladına kendi hükmünün dışında, kendi hükmünü iptal edici, kendi hükmünü hiçe sayıcı hükmetme hakkını vermemiştir. Hani bir ayet-i kerimesinde buyuruyor, annelerinize, babalarınıza öf demeyin. Onlara hizmet edin, kusur etmeyin, onlara hürmet edin, onlara yardım edin. Ancak onlar sizi benim yasak kıldığım bir şeyi yapmaya zorlarlarsa, işte içki içmeye zorlarlarsa tabiri caizse, işte hanımları başörtüsünü örtmesi lazım gerekirken veya dışarı giderken çarşafını giymesi gerekirken bunu yasaklarlarsa, hangi devirde yaşıyorsun, cumhuriyette yaşıyoruz, başını örtemezsin derlerse misal, bu isteklerine ana babası dediği zaman itaat etmemesi gerekiyor bir insanın. Allah burada bir sınır koymuş. Bakın. Ve halbuki burada insanlar öyle bir idare şekline irade teslim ediyorlar ki bu idare şeklinin çıkardığı yasalarda ve çıkardığı kanunlarda kısmen dahi Allah'a söz hakkı tanımak yasak. Yani bakın lütfen rica ediyorum. Hani Allah'ın ayetlerine dayanarak daha manası ağır sözler de söylenebilir. Ama biz insanların nefsini göz önünde bulunduraraktan gelin o için Allah'ın kitabını bir okuyun, bir anlamaya çalışın, bir peygamberin aleyhisselam'ı tanıyın. O sahabeyi onun Muhammed Aleyhisselam'a nasıl uymuşlar? Nasıl İslam yani Allah'a teslimiyetlilik hayatı yaşamak için meşakkatler çekmişler? Nasıl zorluklara katlanmışlar? Orayı bir tanıyın. Lütfen rica ediyoruz. Allah rızası için sadece tavsiye ediyoruz. Yoksa ben sadece Allah rızası için bir mümin, bir Müslüman olarak görevimi yapmakla mükellefim. Çünkü Allah öyle buyuruyor. Ancak hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna diyor. Yani 5 vakit namazda kılsa, yani zekatını verse, hacca gitse, orucunu tutsa, ne bileyim ne yaparsa yapsın. Eğer bunları yapıp sadece kendini kurtarma peşinde koşar da diğer insanların da kurtuluşu için hakkı ve sabrı tavsiye eden olmazsa yine hüsranda olur insanlar diyor. O yüzden biz insanlara bugün akıllar baştayken, bedenler ruhlar bedendeyken, ömür süresi tükenmemişken, imkanlar hala eldeyken gelin Allah rızası için Allah'a ve Resulü Muhammed'e danışan, onu aramızda hakem yapan, gelin hukukunu İslam'a döndüren, Allah yoluna yönelen olalım. Allah yoludur Kur'an'ın iki arasında kurallara uymak. Allah yoludur Muhammed Aleyhisselam'ı rol model almak. Biz bunu gerçekleştirdiğimiz zaman Allah yolunda yürüyen, Allah yolunda yaşayan, Allah'a kul olarak hayat tasarruf eden ve tasarruf edilen ortamın sahibi olan olmuş olacağız. Bu aynı zamanda hem bizim mümin Müslüman olmamızı sağlamakla beraber Allah nezdinde bizim kıymetli olmamızı sağlayacak, hem de sahibi olduğumuz topraklar İslam toplumu veya İslam toprağı, yani Allah'a teslimiyetlilikle hayat yaşanma garantisinin olduğu yer olmuş olacak, kutsal olmuş olacak. Yani şu anda kutsallığı yok.
Nasıl kutsal olabilir ki? Allah'a söz hakkı tanınmayan bir yer, Allah'ın haramlarının işlendiği bir yer kutsal olur mu? Yani affedersiniz, misalleri uç örnekten veriyorum. Bir faizhane dediğimiz, faizin alışverişin yapıldığı bir banka kutsal olabilir mi? Kutsal diyebilir miyiz? Hani affedersiniz, çok uç noktadan veriyoruz. Bir zina işlenen yer, hani günümüzdeki kerhane dediğimiz yer kutsal olabilir mi? Çünkü orada Allah'ın haramı işleniyor. Allah'ın yasak kıldığı bir şey yapılması serbest. Bu topraklarda bunların yapılmasına izin ve müsaade ediliyor. Ve bunların yapılması devlet garantisi altında. Yasalar çerçevesinde garantörlük altında. Ve buradan çıkarılan, elde edilen maddi menfaatler veya çıkarlarla bugün asker, polis giydirilmekte veya gıdaları, iaşeleri, bedelleri neyse veya mühimmatları alınıp verilmekte. Bakın kardeşlerim, Allah rızası için söylüyorum. Helal kazançla yapılan hiçbir ibadetin Allah katında makbuliyeti yok. Haram lokma ile beden beslense, o beslenen bedenle yapılan ibadetler Allah nezdinde kıymetli ve değerli değil, geçersizdir. Bakın bunlar çok önemli meselelerdir, çok hassas meselelerdir. Bu dünya hayatı bize bir kereliğine verilmiş. Bir atımlık mermi misali bizim bunu karavanaya atmaya veya herhangi bir kimsenin Kur'an'daki hükümlerin dışındaki fikirlerine kovboy olmaya harcama lüksümüz yok. Bize bu daha bu imkan, bu fırsat verilmeyecek. Bu imkan, bu fırsat gerçekten doğru bir şekilde değerlendirilmeli. Bu imkan bir daha ele geçmeyecek. Bu sefer beceremedin, bu sefer başaramadın, git bir daha dene bize denmeyecek. Bunun için bizim olasılıklara, belkilere, öyle niyetlere, böyle bilmem meyletmememiz lazım. Kesin olan, sağlam olan, sımsıkı, dosdoğru olan Allah'ın kitabına uymamız lazım. Biz Allah'ın kitabına uyarsak ne kaybederiz? Mutlak kazanırız. Bakın, biz mutlak kazanırız. Yani Allah'ın hükmüne hükmetmeyenler kafirlerdir ayetini kabul eden bir kimse, bakın burada ne yapmış oluyor? Bu ayete riayet ederek bu hükmü kabul etmiş oluyor. Ama Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenlerin hükmedilmemesinin kafirlik olmadığını savunanlar nereye dayanıyor? Nereye tutunuyor? Delilleri ne? Kendilerince içtihat, kendilerince fikir yürüterek Allah'ın kesin hükmünü iptal etmiş oluyorlar. Ya Allah'ın ve Resulünün vermiş olduğu hükmü dinimizde içtihata açmak yoktur. Onların hükmünü kaldırıcı, onların belirlediği sınırları ortadan yok sayıcı fikir yürütmek yoktur. Allah öyle buyuruyor. Allah ve Resulü bir meselede bir hüküm verirse mümin erkeklere ve mümin kadınlara Allah'ın ve Resulü Muhammed'in verdiği hükümden başka hükmü tercih etme hakkı yoktur. Yani o ben bu hükmü kabul etmiyorum, işte zaman geçti, hangi zamanda yaşıyoruz diyemeyiz. Çünkü Allah'ın hükümleri zamana muhatap değildir. İnsanların koyduğu hükümler zamana muhataptır. İnsanlar bir hüküm koyarlar, bir yasa çıkarırlar, bir kural koyarlar. Zaman değişir, zaman içerisinde olaylar değişir. O kurallar, o sınırlar, uyulması gereken şeyler yeniden yenilenebilir veya ortadan kalkabilir. Ama Allah'ın hükümleri için bu değildir. Kıyamete kadar namaz kılmak farz, kıyamete kadar alkol haram, kıyamete kadar faiz haram, kıyamete kadar zina haram. Bakın kıyamete kadar Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirdir. Bu kadar, çok açık bir şey bu ya. Ama adam bugün Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen 600 kişiye irade teslim ediyor. Onlar da hüküm koyarken AB uyum yasalarını veya AİHM'in aldığı kararları gözeterek onların sınırları doğrultusunda kanun veya yasa koyuyorlar. Halbuki bizden hükmetme yetkisi isteyecek adamın bize Allah'ın hükmüyle hükmetmesi gerekir ve Allah'ın tevhid ilkesine gözetmesi gerekir. Allah'ın sınırlarına bizi uymaya davet eden olması gerekir. Ama bugün baktığımızda insanlara dini söylemleriyle ancak manipüle ediyorlar veya asimile ediyorlar. Halbuki bu asimilasyonu İslam'a entegrasyon için yapmaları lazım. Yani bizi Allah'a teslimiyetlik olgunluğuna sürükleyen bir asimilasyon sürecinin yürütülmesinde dini diline dolamaları lazım. Dinden bahsetmeleri, ayetten bahsetmeleri, hadisten bahsetmeleri lazım. Yani bizi Allah'a teslimiyetlik kemalatına erdirmek için, Allah'a kamil manada teslim mümin Müslüman olma seviyesini bize kazandırmak için ayeti veya hadisi diline dolamaları lazım. Ama baktığımız zaman siyasette iktidar olmak için veya bir takım felaketler karşısında insanları ne bileyim dirayete getirmek için, manipülasyon için Allah'ın ayetlerini anıyorlar. Halbuki bunların niçin anmaları lazım? Allah'a kulluğa, Allah'a ibadete, Allah'a itaate, Resulü Muhammed Aleyhisselam'a uymaya vesile olması için aslında bunlar bize dini, dillerine o insanın dolaması gerekirken başka amaçlar dolamışlar. Yani umarım doğru anlamaya çalışalım. Bakın bizim Allah'a yalvaracak yüzümüz yok. Ancak tövbe etmek için yönelecek yüzümüz var. Tövbe ediyoruz ya Rabbil Alemin biz laiklikten. Tövbe ediyoruz ya Rabbil Alemin biz demokrasiden. Tövbe ediyoruz ya Rabbil Alemin biz cumhuriyetten dememiz lazım. Biz senin şeriatına, yani o şerefli sınırlarına, şerefli kıldığın hükümlere biz uyacağız. Haramını haram, yasağını yasak, helalini helal, serbestini serbest kabul edeceğiz deme hakkına ancak sahibiz. Eğer biz buna rıza göstermiyorsak, biz bunu kabul etmiyorsak bizim Allah'tan yardım istemeye yüzümüz yok. Biz ha bir duvara yalvarmışız, ha Allah'a yalvarmışız. Hiç fark etmez.